Tamamıyla Eminönü-Alibeyköy hattımız bir bütün olarak e, işletmeye alınmış oluyor. T bir hattımıza da entegrasyonumuz var. Şehir hatlarımıza entegrasyonumuz var. Otobüs hatlarımızla entegrasyonumuz var. Metro ile entegrasyonumuz var. Dolayısıyla e, Alibeyköy'den e, tüm Haliç kıyısı boyunca Balat'tan Eminönü'ne kadar gelecek olan hattımızın e, açılıştan sonra bölgede hem ulaşım açısından hem de bu tarihi alanda e, görselliği açısından çok büyük bir e, proje olduğunu düşünüyoruz. Yolcu talebine göre sabah ve akşam pik saatlerde üç dakikada bir e, yolcu e, tren kaldırabilecek e, kapasitedeyiz. Yani günde yüz bin üzerinde yolcu taşıyabiliriz. E, hepinizin de bildiği gibi e, ilk etabını açtık. E, ciddi de bir yolcu talebi var. E, şimdi ama asıl önemli olan ikinci etabını açıyoruz. Bu hattımızı lütfen bir cadde tramvayı olarak düşünmeyin. Hattımız on kilometre ama beş kilometresi Haliç'in e, zemininin altındaki kayaya, çökellerin altındaki kayaya soketlediğimiz tam iki bin beş yüz tane kazığımız var.
E, toplamda yaklaşık yüz seksen beş milyon euroya mal ettik. Dolayısıyla hattın yarısı aslında karada giden e, köprü ve viyadük gibi düşünebilirsiniz. E, o yüzden de maliyeti yüksek. E, hattın bazı tasarımsal problemleri vardı. Bunları tamamen çözdük. E, yine e, önceki etapta bir nokta üç kilometrelik kısmı kırıp bunları da kazıklar üzerine aldık. Bu bulunduğunuz bölge Eminönü, e, kayaya en uzun mesafede rastladığımız yer. Dolayısıyla yaklaşık seksen metreye yakın kazıkların çakıldığı yer aslında burası. Toplamda şöyle bir rakam vereyim. Bu e, e, hat altında yaklaşık e, iki bin beş yüz kazıkla beraber çok ciddi bir e, iş yapıldı. E, tabii bu bölge aslında dokuz kilometreye göre e, çok daha e, yapım ve e, yönetim açısından zor bir bölgeydi. Çünkü İSKİ altyapısı vardı, Fen İşlerimizin Unkapanı Köprülü Kavşağı yapımı vardı. iki bin on ikide yıkım kararı alınıp bir türlü e, deprem açısından yıkılıp yeniden yapılamayan Unkapanı Köprülü Kavşağı'nı da ve içindeki trenimizin geçtiği box'ı da yine e, e, bizim belediyemizin diğer bir birimi olan Fen İşleri Daire Başkanlığımız yaptı. Ancak bunun da hiçbir projesi yoktu. Dolayısıyla bu kısımda e, işleri hızlandırmak adına öncelikle burada ciddi proje ve tasarım işleri yapıldı. Yani aslında iki bin on altıda ihalesi yapılmış ama iki bin on dokuzdan bu yana sanki ihalesine yeniden yapılıyormuş gibi hem finans hem de tasarım işleriyle beraber yapım işlerini beraber götürdüğümüz, araç imalat işlerini beraber götürdüğümüz e, bir iş oldu. Burada çok ciddi bir kilometre boyunca e, belediyenin tüm birimleriyle e, çok ciddi bir yönetim yaptık. İ E T T e, peronlarını değiştirdik, İspark'ı kaldırdık. Burada park bahçelerle beraber yeşil alan ve meydan düzenlemesi yaptık. Yol bakım e, düzenlemeleri yaptık, kaldırım düzenlemeleri yaptık. En önemlisi dediğim gibi su baskını ve depreme karşı son derece e, zayıf olan Unkapanı Köprülü Kavşağı'nı iyileştirdik. Toplamda yaklaşık yüz seksen beş milyon euroya çıktı ama İstanbul'un en önemli, en güzel akslarından bir tanesi olan Haliç'te yeniden bir güzelleştirme, yeniden haya-, e, burayı iyileştirme ve aynı zamanda tramvayı açma projesi olarak bir bütün olarak görüyoruz. Hattımızın aslında orijinalde Eyüp'ten Bayrampaşa'ya kadar uzanan bir kısmı daha var. E, hatta bunun içinde Eyüp'te makasımız, e, oraya ayrılması için trenlerimizin bir makasımız da e, imal edildi. Bunun da tüm tasarımları hazır. Bankalarla görüşmeleri tamam. Ee, Ankara'dan e, onayımızı bekliyoruz. Onayımızı aldıktan sonra da burayı da hızlıca e, ihalesini edip başlayabiliriz yapımına. Dolayısıyla Bayrampaşa'dan Eminönü'ne gelebileceği gibi hattımız Eminönü'nden Alibeyköy'de gidecek, çatallanacak önemli bir hat. E, tarihi Yarımada'dan geçtiği için katenersiz olarak, yani direkler ve kablolar, havadaki direkler ve kablolardan enerji almıyor. Yerden farklı bir sistemle enerji alıyor. Türkiye'de ilk de ilk kez kullanılmış bir sistem bu. A P S dediğimiz bir sistem. Ee, ancak şunu da söylemek gerekir ki bizim bir başka çalışmamızda bizim e, T bir Kabataş tramvayımızın e, tarihi Yarımada'da yine o da aynı şekilde eski bir sistem olduğu için katenerden, havadaki e, direklerden enerji alıyor.
Bu enerji tabii ki çok ciddi tarihi yarımadamıza e, yakışmayan bir silüet sebep oluyor. E, bir çalışmamızda tarihi yarımadada T bir araçlarımızı farklı enerjilendirme yöntemleriyle katenerden e, arındırıp o bölgedeki güzelliği, silüeti e, kazandırmak. Bunun için de proje ve finans görüşmelerimiz devam ediyor.
Sayın yolcularımız, M sekiz.